Dünya genelinde hızla artan delta varyantı var biliyorsunuz. Bunlar vaka sayısını da artırıyor. Türkiye'de de aşılama takvimini de değiştirdi. İkinci doz aşılar 6 ila 8 hafta yerine artık 4 hafta sonra yapılacak. Aşı yazlık bölgelerde, tarlalarda, yaylalarda vatandaşın ayağına götürülecek. Tren ve otobüs garlarında da yine aşılama başladı. Türkiye Covid-19'a karşı aşı programını hızlandırırken dünya genelinde etkisini artıran delta varyantı aşılama takviminde yenilemeye neden oldu. Virüsün etkisini en aza indirmek için ikinci doz aşıların bekletilmeden yapılmasına karar verildi. Önümüzdeki haftadan itibaren Sputnik V de dahil olmak üzere aşı için 3 ayrı seçenek olacak. Aşıların koruma oranları da hesaba katıldığında bağışıklığın %50 civarında kalmasının risk olacağı belirtiliyor. Planlamaya göre aşı akışı aynen devam ederse ikinci doz aşıların beklemeden 4 hafta sonra yapılması uygun görüldü. Yapılan çalışmalarda Delta'nın birinci doz aşıların %70 ila 80 olan koruyuculuğunu %30'a kadar düşürdüğü vurgulanıyor. Aşılamanın hızlanması için de çalışmalar sürüyor. Bugün itibariyle tren ve otobüs garlarında oluşturulan merkezlerde aşı hizmeti başladı. Ülke genelinde iki doz aşı uygulanan kişi sayısı ise 15 milyonu aştı. Sağlık Bakanlığı haftalık vaka sayılarını açıkladı her zaman olduğu gibi. Büyük şehirlerde bakacağız son durum ne? En yüksek ve en düşük olan illere de bakacağız. 100 bin nüfusa oranla tabii ki bu veriler paylaşılıyor. Bakalım son geldiğimiz nokta neymiş? 3 büyük kente vaka sayılarına bakacağız. İstanbul'da mega kente 54.30 bu oran. 100 bin nüfusa oranlı bir şekilde tabii ki konuşacak olursak eğer. Başkent Ankara'da 83.64, yani mega kente göre oldukça fazla aslında. Tabii nüfusa kıyasladığımızda şu an içerisinde Ankara'nın aslında bu görünenden çok daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Ankara'nın nüfusuyla İstanbul'un nüfusu elbette ki arada bir uçurum söz konusu. Bu yüzden İstanbul bu anlamda biraz daha iyi gidiyor gibi duruyor şu anda en azından. İzmir'e bakalım 27.40. Tabii 100 bin nüfusa baktığımız için burada da çok çok önemli bir vurgu var elbette ki yapmak istediğimiz. Çünkü nüfusa oranla olduğu için ve metrekareye düşen insan sayısının yoğunluğunu da düşündüğümüz zaman İstanbul, Ankara ve İzmir'e baktığımız zaman Ankara şu anda adeta tabii ki düşüş var ama bu üç büyük şehir arasında rekor kırıyor diyebiliriz. Bir sonraki tabloya geçelim.
Orada bakalım bizi neler bekliyor. 100 bin kişide en az vaka görülen illere bakacağız şimdi. Osmaniye, Adıyaman, Hatay, Adana ve Edirne. Hatırlarsanız Edirne'de bir ara o varyantlardan yine söz ediliyordu. Acaba delta varyantı Edirne'de artacak mı deniliyordu ama herhangi öyle bir durum söz konusu olmadı. Osmaniye 4.92 hemen görüyorsunuz arkamdaki tabloda. Adıyaman 6.96, Hatay 6.99, Adana 9.61, Edirne'de 11.22. Tabii bunların içerisine baktığımız zaman en az görülen yerlerden Edirne, ama Edirne'nin kendi içerisinde 11.22 olduğunda altını çizmekte fayda var. Bir sonraki görsele gelelim. 100 bin kişide en çok vaka görülen iller, az olanları paylaştık. Peki en çok görülen yerler neler? Artık biliyorsunuz 1 Temmuz'dan itibaren normalleşiyoruz. Dolayısıyla nerenin vaka sayısı az, nerenin daha fazla, bunlar çok önemli kriterler. Ağrı 136.52 ile şu anda Türkiye haritasında en çok vaka görülen il oluyor. Bu anlamda birinci. Sonrasında Eskişehir 112.85 ikinci sırada yer alıyor. Vaka sayısının yoğunluğu açısından ve onların oranına vurduğumuz zaman 100 bin nüfusu oranla ikinci sırada yer alıyor. Hemen akabinde Kütahya onu izliyor. Bitlis ve Rize diye devam ediyor. Rize'ye baktığımızda 95.54 olduğunu görüyoruz. Karadeniz'i hatırlayacaksınız. Karadeniz ayrıca bir inceleniyordu. Karadeniz bölgesinde bir ara bir dönem çok daha pik yapmıştı ve bilim adamları özellikle bu bölgeyi bir inceleyelim dediler. Acaba neden bu kadar artmış durumda diye. Ama sonra alınan önlemler, maske, mesafe, hijyen ve aşılama uygulamaları derken elbette ki gelen itibariyle vaka sayısı düştü. Ama hala Rize'nin şu an içerisinde en azından oranlar arasında en çok görülen vakanın olduğu yer olduğunu da söyleyelim. En azından o 5 il arasında var ama bu oranlar elbette ki bizim elimizde değişebilir. Alacağımız önlemlerle birlikte aşı olduk deyip bırakmamak gerekiyor. Maske, mesafe, hijyen kurallarına dikkat etmek gerekiyor efendim. Bunu bir kez daha bu vesileyle hatırlatmış olalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.